İnşallah bu iş bugün biter.
Endişelenmeyin. Elimiz çok güçlü. İnşallah bugün dava lehimize sonuçlanacak.
Belirlenen gün ve saatte celse açıldı. Davacı ve davalı asillerin vekilleriyle birlikte burada bulundukları zapta geçirildi. Davacı vekili tarafından sunulan dilekçe tarafımızca okunmuş olmakla birlikte şimdi her iki tarafa da soruyorum. Taraflar arasında sulh olma, anlaşma durumu mevcut mudur?
Hayır Sayın Hakim, böyle bir durum söz konusu değildir.
Ön incelemenin bittiği, tahkikat aşamasına geçildiği anlaşılmıştır. Davacı Kenan Emiroğlu, sizi dinliyoruz. Neden eşinizden boşanmak istiyorsunuz?
Sayın Hakim, biz yedi yıldır evliyiz. Bu süre zarfında sevgi, saygı ve evlilik kurumunun temelini oluşturan güven duygusunu yitirdik. Arzu'nun yakaladığım bazı yalanları ona karşı olan güven duygumun sarsılmasına sebep oldu. Çocuğumuza olan ilgisizliği, fevri davranışları, en acısı da cinayete teşebbüsten şu an hapiste. Ailemizden birini öldürmeye teşebbüsten suçlanıyor. Kendi ailesini sırtından bıçaklamış bir kadınla kim evli kalmak ister? Takdir edersiniz ki böyle bir kadınla evlilik kurumunu sürdürmem mümkün değil hakim bey. Aramızdaki sevgi, saygı ve güveni çoktan yitirdik. Kutsal saydığımız evlilik kurumu artık bizim için geçerliliğini kaybetti. Boşanmak istiyorum.
Davacı tarafın iddialarını duydunuz. Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben, ben ne diyebilirim ki hakim bey? Kocamı çok sevdiğimi, onsuz bir dakika bile geçiremeyeceğimi söylemekten başka ne diyebilirim? Hakim bey, biz severek evlendik. Bugüne kadar da bir problemimiz yoktu. Kızımızla birlikte mutlu bir şekilde yaşıyorduk. Ama şimdi kocam benden boşanmak istiyor. Bunun verdiği acı üstüme atan iftiradan çok daha fazla.